Okey. Şimdi bir de buna Kontrol B yapıp Color Balance'ı açıyorum. Daha kırmızımsı bir ton olması için kırmızıya doğru çekiyorum bunları. Şöyle açıp kapatalım. Kızıllaştığını fark edeceksiniz, göreceksiniz.
Üstüne sevdim, vur deyince öldürdün, gönül verdim, kalbe doğdum, hatırını saydım. Selam aldım, selam verdin, kal dedin, yerde kaldım, iyi kötü
Şunun opasitesini iyice düşürelim. Şimdi şu katmanımıza geliyorum tekrar. Portre katmanına. Portre katmanında
gördüklerimden sonra
birkaç boyama yapacağım. Yani şu gediye boyama yapacağım. Yine dokulu
hiçbir zaman
fırça kullanarak bu gedikleri açmak istiyorum. Mesela bakalım, partiküllü dokulu fırça olsun istiyorum. Şu nasıl olur acaba? Evet, hiç fena değil. Opasitesini düşürelim. Çok düşürdük. Biraz açalım. <clears throat> Biraz küçülttüm. Şunu bir deneyelim bir de. Şuna bakalım. Aa, bu çok açtı. Şu nasılmış? Bu da değil istediğim. Bakalım daha partiküllü bir şeyler var mı? Special Effect Brush. Şu nasılmış? Evet, fena değil.
Gördüklerimden sonra ah yaşamak var ya, hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Gördüklerimden korkma, ah mutluluk var Hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Hiçbir zaman eskisi gibi olmaz.
Evet, fena değil gibi. Güzel. Şöyle sildiğimiz zaman bakalım kuru kafa arkada görünüyor. Evet, güzel. Şunun bazı kısımlarını silebiliriz. Her yerde görünsün istemiyorum bu ee, lav parça kısımları. Genelde gölge kısımlarına etki etsin istiyorum. Evet, fazla kaostan biraz kurtaralım. Opasiteyi düşürelim. Tamam. Kendi görselime geliyorum. Açma aracını aldım. Biraz büyütüyorum. Dokulu bir şekilde yine açıklaştırma yapacağım. Şu muydu beğendiğimiz? Geri aldım. Highlights. Bakın etkisi bu.
Çok açmaya gerek var mı? Yok. Kuru kafaya yine gelip bazı yerlerini koyulaştırmak istiyorum. Kontrast, şurası kontrastlaşsın daha çok. Mid downs, highlights yapalım. Protect tones işaretleyelim. Evet. Aslında Hollywood'da gördüğünüz birçok şey de aslında arkadaşlar bu tarz yöntemlerle, tekniklerle oluşturuluyor, yapılıyor. Benzer şekillerde. Şu lavayı üst tarafa almak istiyorum. Etkisine bir bakalım. Lighten, lighter color, sadece color. Bir taşıyalım bakalım bunu. Böyle etkilerini görelim. Evet, şu.
Buna yine bir tane layer mask ekliyorum. Sadece yüzüme etki edeceği alanları seçeceğim arkadaşlar. Tamam, diğerlerini boyayacağım. Ya bu katmanı full şöyle siyaha boyayalım. Full, pardon, şurayı seçeceğiz. Full siyaha boyadım. Şimdi beyazla boyama yaparak olmasını istediğim yerlerden onun görünmesini isteyeceğim. Şu anda şurayı beyazla boyuyorum. Özellikle gölgelerde görünmesini istiyorum bunun. Opasitesini artıralım. Evet. Dudağa gerek yok. Saçlarımızda da biraz görünsün. Şuraları da gedik açalım. Güzel. Şu Vibrance'i silebilirim. Pek işim yok onunla. Şunların hepsini seçip şöyle aşağı taşıyayım.
Gerçeklerden korkma, kendine bak, durma bu akşam burada.
Güzel. Şimdi arka planla uyumlu olabilmesi için arkadaşlar buna bir de şunları sırayla şöyle açıp kapatalım. Neler yapmışız bir görelim.
Sonra sessiz olsan da yalnız başına solma. Nefesini tut,
Şu en son yaptığımız ışıklı yer pek etki etmiyor. Bunu silelim gitsin. Bu pek işlevsel değil. Şimdi şu elbisemi biraz silmek istiyorum. Alt taraflarını temizlemek istiyorum. Elbisemin ee, layer mask'ine tıklıyorum. Şimdi bunu normal fırçayla bu sefer
Seni sen Yapan şey özündür, unutma, çığlık atsan da yalnız başına solma.
Şöyle eritmek istiyorum. Evet. Şimdi bunların hepsinin arkadaşlar Color Lookup dediğimiz bir özellik var. Şurada neredeydi? Şu muydu? Color Lookup, evet. Buna tıklıyorum. Hepsine etki edecek şekilde sinematik, hani Thor yaparken de, Thor montajını yaparken de hatırlıyor musunuz? Sinematik oluşturmuştuk. Sinematik Layer Mask atmıştık. Onu buradan yapıyoruz işte. Eğer kapatırsanız şuna çift tıkladığınızda bu panel açılıyor. Şuradan üç D L U T Files. Gelip şunlara sırayla bir tanesine tıkladık. Aşağı doğru ok tuşuyla gidiyorum.
Nefesini tut, gözünü hiç açma. Sesler sana her şeyi anlatır.
Yukarıya gidelim. Daha kırmızı tonlar bulmaya çalışalım. Şu fena değil gibi. Şu da fena değil, evet. Fuji F yüz yirmi beş. Unutmayalım. Eterna da güzel. Hangisine dedik? Eterna yüz yirmi beş. yüz yirmi beş mi Eterna mı? Bakalım, deneyelim şimdi. Fena değil. Açıp kapatalım. Şuradaki etkilerimizi öldürüyor, kapatıyor. Onun olmasını istemiyorum. O yüzden şuradaki katman maskesini gedik açacağım yine buraya. Mouse'umu küçülteyim. Orayı siyaha boyayalım. Açılsın orası, evet. Bir de şuraya bakalım. Bunu yapmamıza gerek yok. Evet.